Evet, şu an Sam, Samsat Çiğ Köfte'deyim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir dekor ve unutulmaz ozanımız Aşık Veysel. Benim sana verebileceğim çok bir şey yok aslında. Çay var içersen, ben var seversen, yol var gidersen. Ve en çok da yoksulun sırtından doyan doyana, bunu gören yürek nasıl dayana. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana, bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Ve söyledim. Tam da bugünlerimizi anlatıyor. Burada Orhan Baba, Ferdi Tayfur ve yaz dostum güzel sevmeyene adam denir mi? Hayatta hiçbir şeyim az olmadı senin kadar. Hiçbir şey istemedim seni istediğim kadar. Cem Karaca ve değerli sanatçılarımız Barış Manço, Orhan Baba, Ferdi Tayfur, Müslüm Baba, güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki ve Neşet Ertaş, gönül kimi severse aşk onda güzeldir. Çok güzel bir dekor ve usta sanatçılarımızı, ozanlarımızı, ozanlarımızı özellikle güzel sözleriyle vermesi ve burada da efsanevi, unutulmaz Kemal Sunal. Ve bugünlerde bütün filmlerini tekrar tekrar izlemek gerekir. İki gözümün çiçeği. Samsat'a gidecekmiş iki gözümün çiçeği. Ben tattım, çiğ köftesi çok güzel. Çayı da çok güzel. Diğerlerini tatmadım ama güzel olduğuna inanıyorum. Genç işletmeciye de teş- teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Hayırlı bol kazançlar. Söz Medya Haber, Sabire Ozdemir.